Şimdi bakalım muhalefetin bu tutuklamaya fotoğraflı tepkisine. Çünkü bir takım fotoğraflar ortaya çıktı sonra.
İmralı görüşmeleri sırasında Abdullah Öcalan Ahmet Özer'in adını referans vermiş. Ya İmralı görüşmelerini organize eden siz değil miydiniz? Bu görüşmelerde konuşmaları devlet gözetiminde yaptıran siz değil miydiniz?
Tutuklanan Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer hakkındaki suçlamalar çözüm süreci dönemine dayanıyor. Yaklaşık 10 yıl önce İmralı'da devlet gözetiminde yapılan görüşmelerde Öcalan'ın Özer'in ismini zikretmesi suçlamalardan birisi. Muhalefet iktidara hem çözüm süreci hem de bugünkü Öcalan açılımı üzerinden sorular yöneltti.
Ya daha yeni ortağınız Sayın Bahçeli burada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kürsüsüne Abdullah Öcalan'ı çağırmadı mı?
Cumhuriyet Savcılığı'nın tutuklama talep müzekkeresinde bahsettiği olay ve iddiaların 5-10 yıl kadar geriye giderek tespit edildiği açıklanmaktadır. Neden bu tarihe kadar beklenmiştir? Son günlerde bir yandan terör örgütü liderine yasal statü verilmeye çalışılıp Ahmet Özer'in afaki ve soyut suçlamalarla tutuklanması demokrasi ve hukuk devleti adına endişe vericidir.
Sanki böyle bir ortam hazırlanmış gibi görünüyor. Zamanı gelince de buna bir hukuki müdahalede bulunarak bunun siyasi sonuçları üzerinden bir tartışma yaratırız. Hesabı yapılmış.
Müzakere yok, mücadele var. Saray ve kullanışlı aparatlarından kurtuluşumuzun tek yolu sineyi millettir.
Sine-i millet demek erken seçim demek değildir. 90 gün sonra ara seçimdir. AK Parti ile MHP'nin kurduğu tuzaktır. Bu tuzağa kimse kapılmasın.
CHP eski Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nun Sine-i Millet çağrısına Özgür Özel'den yanıt geldi. Ahmet Özer hakkındaki bir diğer suçlama terör örgütü yöneticiliğiyle aranan Remzi Kartal'la görüştüğü iddiası. Muhalefet arşivi açtı. Lütfü Türkkan, AK Partili Hüseyin Yayman'ın çözüm süreci döneminde Remzi Kartal ve terör örgütü PYD'nin başındaki Salim Müslim'le yemek yediği fotoğrafları paylaştı.
O savcılık Salih Müslim denilen Suriye'deki bölücü terör elebaşısının bulunduğu masada ne konuşulduğunu hiç merak etmiyor mu?
AK Partili Hüseyin Yayman da en az Ahmet Özer kadar PKK ve KCK'nın da sözde yöneticisi Remzi Kartal'la görüştü. Hadi ona da dokunsanıza. Hadi onunla ilgili de işlem yapsanıza.
O ihanet ateşine odun atanların ve görev alanların gelecekte hiçbir yaptırımla karşılaşmayacağını, hiçbir ceza almayacağını garanti bile ettiler.
O dönem iktidar çözüm sürecinde görev alanların yargılanmaması için de yasa çıkarmıştı. Esenyurt Belediye Başkanı Ahmet Özer ise çözüm sürecine dayanan hakkındaki bazı iddialarla ilgili tutuklandı. Muhalefet iktidarı uyarıyor.
Savcılık 10 yıllık telefon dökümlerini almış. 694 kişiyle konuştunuz diyor. Hakkında adli takibat olan siz bir kişiyle telefonda konuştuğunuzda ondan savcılıktan temiz kağıdı mı istiyorsunuz? Siz Kaç tane Fethullahçıyla konuşma yaptınız? Son 10 yılda, 20 yılda. Dikkat edin buna. Yarın öbür gün bunun hepsini karşınıza çıkarırlar.
Bir kıymetli izleyicimiz demiş ki Ahmet Özer'in tutuklanması tamamen küçük ortağın konuşmasını unutturmak için gündem değişikliğidir. Olabilir. Bir tahkikat yapılacak, şimdi bir bakacağız. Yani bir yargı süreci var. Bunu göreceğiz, takipçisi olacağız. Ama bu kuşku da yabana atılır bir şey değil. Gayet güzel, insanlar görüyorlar yani.